Mart yerel seçimlerinde Sayın Fethullah Gülen kime oy vereceğini açıkladı mı? Siz sordunuz mu bu soruyu?
Sordum tabii ki kime oy vereceğiz diye. Sordum tabii ki kime oy vereceğiz diye.
Kime oy vereceğiz diye mi sordunuz?
Yok. <laughs>
Kime oy vereceğiz diye mi sordunuz?
Yok.
Kime oy vereceğiz diye mi sordunuz?
Yok.
Kime oy vereceğiz diye mi sordunuz?
Yok. <laughs> Kime oy vereceksiniz? Kime oy vereceğiz diye soranlara ne diyeceksiniz?
Evet.
القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة، يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري.